Merhabalar kuzularım, tosunlarım. 11. sınıf ünitelerinden birisine başlıyoruz. Kimyasal tepkimelerde hız diyoruz. Ne yapacağız bu videomuzda? Bu videomuzda hızın tanımını yapacağız. Kimyasal açıdan tanımını yapacağız ve ortalama hızdan bahsedeceğiz. Birkaç örnek çözüp videomuzu bitireceğiz. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Tepkimenin hızı. Arkadaşlar kimyasal açıdan tepkimenin hızının tanımını yapmadan fizikte hızın tanımı nedir arkadaşlar? Fizikte hızın tanımı şudur. Birim zamanda alınan yola hız denir. Doğru mu arkadaşlar? Bunu matematikte de söylüyorsunuz. Peki şimdi tanımlar değişmiştir. Bizim zamanımızda öyleydi arkadaşlar. Birim zamanda alınan yol sana hızı verir. Yani aslında hız ifadesinin içerisinde birim zaman geçer. Doğru mu? O zaman kimyasal tepkimelerde hızın tanımında da bu geçer ki birim zamanda harcanan reaktif ya da oluşan ürün miktarına biz kimyasal tepkimenin hızı olarak değerlendireceğiz veya böyle tanımlayacağız arkadaşlar. Bu tanımı bir tepkime üzerinde açıklamaya çalışalım demiş. Peki tepkimemiz ne? Tepkimemiz N2 gazı artı 3H2 gazı eşittir 2NH3 gazı 1 dakika sürsün demişiz. Şuraya da homojen fazlı tepkime demişiz. Nedir peki bu homojen fazlı tepkime? Homojen tepkime demek reaksiyona giren ve ürünlerin fiziksel halleri birbirinin aynısı ise hepsi gaz, hepsi sıvı ya da hepsi suda ya da hepsi katıysa arkadaşlar bu tepkimelere homojen fazlı tepkimeler diyoruz ki bu tepkime de homojen tepkimedir. Heterojen nedir hocam? Farklı fiziksel haller olacak. Mesela hemen şuraya bir tane örnek yazayım. Kalsiyum karbonat katısını aldın, ısıttın. Buradan kalsiyum oksit katısı, bak şimdiye kadar homojen ama şu geldi heterojen oldu. Karbondioksit gazı bak katı katı gaz olmadı. Hepsi katı, hepsi sıvı, hepsi gazsa homojen. Farklı fiziksel haller varsa reaksiyon içerisinde heterojen yapılı reaksiyon diyeceğiz. Peki şimdi bu reaksiyon 1 dakika sürsün diyoruz ya. Bu 1 dakika içerisinde her şey oldu bitti. Peki şimdi buna göre ben yorumlamaya başlıyorum. O zaman burada katsayılara bakacak olursam bu katsayılar bana neyi ifade ediyordu hatırlatıyorum. Reaksiyona giren maddenin molünü söylemiyordu. Hacmini hayır. Kütlesini hayır. O zaman ne söylüyor hocam? Oradaki katsayılar size reaksiyona giren maddelerin mol sayıları arasındaki oranı verir. Eğer maddelerimiz gazsa hacimleri oranla verir. Niye? Çünkü moller hacimlerle doğru orantılı. Bak tekrarlıyorum. Oranı verir, oranı ha. Ona göre sen ne yaparsın? O orana göre yorumlarsın. Mesela şöyle desem, buradan 1 mol harcandığında önüne eksi koyuyorum. Onundaki eksi neyi ifade edecek bana? Onun miktarının eksildiğini, azaldığını, harcandığını. Çünkü bu reaksiyonu başlattığınızda N2 ve H2'nin miktarı azalacak. Reaksiyon devam ettiği süreç içerisinde NH3'ün miktarı artacak. Peki 1 mol harcansa katsayılara göre bundan kaç mol harcarım? 3 mol harcarım. Bundan ne kadar oluşur arkadaşlar? 2 mol. Önüne artı koydum. Buradaki artıdan kastettiğimiz şey ise bunun oluştuğunu, miktarının zamanla o arttığını ifade eder arkadaşlar. İşte bu orana göre şöyle bir yorum da yapabilirim. O zaman hocam ben buradan 0.4 mol kullansam 0.4 mol kullansam o zaman buradan 1.2 mol. Kaç katı bak? 3 katı değil mi? Buradan ne kadar oluşur? 0.8 mol oluşur. Ha, o zaman ben şunu yapabilir miyim hocam? Evet, düşündüğünü yapabilirsin. Nedir o düşündüğün? <laughs> Tahmin ediyorum sadece. Ben reaksiyona giren veya oluşan ürünlerden birisinin mol sayısını bulursam diğerlerinin harcanma miktarlarına ya da oluşma miktarlarına rahatlıkla geçebilirim. Mesela bu soruda adam bize deseydi ki reaksiyon sonunda 0.8 mol NH3 oluşuyor deseydi. O zaman 0.8 mol NH3 oluşabilmesi için buradan 0.4 mol, buradan da 1.2 mol harcanmıştır derdim gençler katsayılara. Ya da eğer maddelerimiz gaz ise bunların mol sayıları hacimleriyle doğru orantılı ya. O zaman ben buradan V litre kullanırsam atıyorum 5 litre, 2 litre, kaç litre kullanırsan kullan. Buradan 3V litre kullanırım. Yine önlerine ne koyuyorum? Eksi, eksildiğini ifade ediyor. Buradan ne kadar oluşacaktır arkadaşlar? 2V litre oluşacaktır. Peki şimdi sevgili çocuklar, buradan şu sonucu da çıkarabilir miyim o zaman ben? Bu 1 dakika içerisinde atıyorum bundan 1 mol harcandığında H2'den 3 mol harcandığına göre mol cinsinden hidrojen gazının harcanma hızı N2 gazının harcanma hızının kaç katıdır? 3 katıdır diyebilirsiniz. Ya da NH3'ten kaç mol oluştu? 2 mol. O zaman NH3 gazının oluşma hızı N2 gazının harcanma hızının kaç katıdır? 2 katıdır diyebilirsiniz sevgili çocuklarım. Yine katsayılarla orantılı olarak. Peki bu yorumları yaptıktan sonra birkaç ifade yazmışız aşağıya. Ne demek istiyoruz burada? THN2 ya da RN2. Ne demek bu? N2'nin harcanma hızı, R'de hızı ifade eder arkadaşlar. N2'nin harcanma hızını ifade eder. Peki nasıl gösterilir? Genel anlamda söylüyoruz tabii ki bunu. Bir maddenin oluşma ya da harcanma hızı birim zamandaki N2'nin derişimindeki değişmeye N2'nin harcanma hızı olarak tanımlanır. Peki bak dikkat edelim. Derişimindeki değişme. Derişim ne? Mol bölü litre bölü delta T ne? Saniye alınır genelde. Başka cinsten de alabilir ama genelde saniye cinsinden alınır. Saniye. O zaman burası ne oldu? Bir maddenin harcanma ya da oluşma hızının birimi mol bölü litre saniye cinsinden çıkacaktır genelde. Ha, farklı birim sorulursa biz ona göre ne yapacağız? Değiştireceğiz. Aynı şekilde H2'nin harcanma hızı H2'nin birim zamandaki derişimindeki değişimi ifade eder ki önündeki eksiler azaldığını gösterir. Geldim buraya. Buraya ise tepkime hızı RNH3 eşittir. Bak önüne artı koymuşuz, yani oluşunu ifade ediyor. Birim zamanda NH3'ün derişimindeki artmayı ifade edecektir. Yukarıdaki tepkimeye geri çıktım. O zaman gençler ben bunun harcanma hızına x dersem bunun harcanma hızı 3x. Bunun oluşma hızı ise ne kadar olacaktır? Artı 2x olacak mıdır arkadaşlar? Bak buradaki x harcanma hızını söyledim. X'i N2'nin harcanma hızına x dedik. Eksi x dedik. H2'nin harcanma hızı katsayıdan dolayı eksi 3x oldu. NH3'ün oluşma hızı ise artı 2x oldu. Peki o zaman ben bunlar arasında harcanma ve oluşma arasında bir eşitlik kuracak olursam Hepsini x'te eşitlesem şurayı kaça bölmem lazım? 3'e. Şurayı kaça bölmem lazım? 2'ye. O zaman şu, şu ve şu tanım arasında şöyle bir eşitlik kurabilirim arkadaşlar ben. RN2, daha doğrusu şöyle söyleyelim. Delta N2'nin derişimi bölü delta T. Bu neyi ifade edecek? N2'nin hızını ifade edecek. Eşittir. Delta H2'nin derişimi bölü delta T, ama bunu ne yapacağım? 3'e böleceğim. 3 delta T. Önlerine ne koyuyorum yine? Eksi koyuyorum. Tamam mı arkadaşlar? Buradaki R'yi bir sileyim mi gençler? R'yi bir silelim, bizim kafamızı karıştırmasın. Evet. Bunun önüne yine ne koyduk? Eksi koyduk. Geldim buraya. O da eşittir. NH3'ün delta NH3'ün derişimi bölü delta T. Bu neyi ifade ediyordu bana? NH3'ün oluşma hızını. Bunu da 2'ye böldüğümüz zaman, bunun önüne de artı koyduğumuz zaman bunların harcanma ve oluşma hızları arasında böyle bir eşitlik yazabilirsiniz ki yakın zamanda çıkmış üniversite sınav sorusudur. Haberiniz olsun. Devam. Evet, hızın tanımını yaptık. Hızı bir kimyasal tepkimede nasıl yorumlamamız gerektiğini anlattık arkadaşlar. Şimdi ise ortalama hıza geçtik. Ortalama hız dediğimiz şey ne? Ortalama hız dediğimiz tanım yine fizikten verecek olursak bana bak, buraya bak. Hey, şş. Ortalama hız dediğimiz şey şu değil mi arkadaşlar? Çıktınız Ankara'dan, çıktınız yola. Nereye gidiyorsunuz? İstanbul'a gidiyorsunuz. Ankara'dan İstanbul'a giderken hiçbir hareketli cisim sabit hızla gitme ihtimali söz konusu değil. Değil mi arkadaşlar? Arabayla gidiyorsanız kırmızıda durursunuz. Bazen hızlanırsınız. Sollarken hızlanırsınız. Makas atmayın da olur ama makas atarsanız biraz daha hızlanırsınız filan. Ne yapıyor? Hız sürekli değişiyor. Doğru mu? Anlık hız dediğimiz bir hız vardı ki o müfredatlarınızdan kalktı arkadaşlar. Bir de ortalama hız var. Çıktınız Ankara'dan kaç kilometre? 500 kilometre İstanbul. Rakam öylesine söyledim. Kaç kilometre olduğunu bilmiyorum. İşte İstanbul'a gittiniz ne kadar saatte? 2 saatte gittiniz. 2 saatte çok hızlı oldu. Kaç saatte gittin? 5 saatte. 5 saatte gittiniz arkadaşlar. 5 saatte 500 kilometre yol aldınız. Dediniz ki ortalama hızınız 500 bölü 5'ten ne çıktı arkadaşlar? 100 kilometre bölü saat çıktı. Ne yaptık bakın burada? Her bir anda hızımız değişebilmesine rağmen biz ortalamayı aldık. Yani toplam yolu toplam zamana böldük. O zaman burada ne yapacağız? Burada da aynısı aslında. Toplam harcanan maddeyi geçen süreye ya da toplam oluşan maddeyi geçen süreye böldüğümüzde reaktiflerin harcanma hızlarını, ortalama harcanma hızlarını ya da ürünlerin ortalama oluşma hızlarını bulacağız sevgili çocuklar. Bunu da bir örnek üzerinde anlatmışız bakın. Şimdi demişiz ki x2 artı 2y2 eşittir 2xy2 tepkimesinde y2 için aşağıdaki grafik veriliyor. Y2 için kaç mol alınmış arkadaşlar? Bakın tepkime başlamadan önce 10 mol almış. Zamanla miktarı ne yapmış? Azalmış ve 60. saniyeye gelindiğinde ortamda Y2 kalmamış. 10 mol almıştın, tamamını kullandın. Kaç saniyede? 60 saniyede. O zaman ben buradan RY2 yani Y2'nin ortalama harcanma hızına ne diyebilirim? 10 mol bölü Kaç saniye? 60. Ne cinsinden bulduk? Mol bölü saniye cinsinden bulduk. Bir de zaten soruda dikkat edin öyle istiyor. Mol bölü saniye cinsinden bulmuş olduk. Yani 1 bölü 6 çıkar. Şöyle sorsaydın, mol bölü dakika cinsinden sorsaydı 60 saniye 1 dakika diyecektik ve diyecektik ki RY2 eşittir 10 bölü 1'den 10. Şuranın birimi mol bölü saniye. Şuranın birimi ne oldu arkadaşlar? Mol bölü dakika. Aynı şeyi şimdi kimin için kullanacağız, yapacağız? X2. Ha bak şimdi. Buradan 2 mol harcandığında katsayılara göre buradan 1 mol harcanıyor mu? Evet hocam. Ben bundan 10 mol harcadım. Bundan ne kadar harcayacağım? 5 mol. 5 mol X2'yi ne kadar sürede harcadım? Y2 bitene kadar, yani toplam kaç saniye sürmüş? 60 saniye. 60 saniyede 10 mol Y2 harcarsan 5 mol de X2 harcarsın. O zaman X2'nin harcanma hızı Rx2 eşittir 10 bölü yine 5 bölü 60 ya da Rx2 eşittir 5 bölü 1. Şu mol bölü saniye cinsinden verilecektir. Şu ise ne cinsinden? Mol bölü dakika cinsinden çıkacaktır gençler. Devam. Hemen başka bir örneğimiz. Ne demiş bakıyoruz. 12 gram C2H6 yakılıyor. Tepkime 30 saniye sürdüğüne göre O2 gazının ortalama harcanma hızı ve CO2 gazının ortalama oluşma hızı kaç mol bölü dakika cinsinden sorulmuş. Hemen yapalım gençler. Önce bu vatandaşın reaksiyonunu bir yazalım. C2H6 organik bileşikler yakıldığında ürün olarak ne oluşur? Karbondioksit ve su oluşur. 2 tane karbondioksit artı 3 tane su oluştu mu gençler? Peki sonra ne yapıyorum? Buranın 2 kere 2 4 tane oksijen. 3 de burada etti sana 7. O zaman buranın katsayısı 7 bölü 2 mi oldu? Değil mi? Yanlış yapmadık. C2H6 2 kere 2 4. 3 de burada 7, 7 bölü 2. Peki buradan ne sonuç çıkarıyorum? Katsayılara baktığımda ben buradan 1 mol harcarsam buradan 3,5 mol harcıyorum. Buradan 2 mol oluşuyor. Buradan kaç mol oluşuyor? 3 mol oluşuyor. Şunların önüne eksi koyuyorum. Şunların önüne artı koyuyorum. Şimdi bu ne yaptım? Reaksiyonu yazdım. Sonra katsayılara bir yorum yaptım. Şimdi soruya geçiyorum. 12 gram C2H6. C2H6'nın MA'sını hesaplarsanız 30 gelir. Peki N eşittir M bölü MA. N eşittir yani mol sayısı eşittir M bölü MA'dan. N eşittir 1.2 bölü MA'sı 30'dan 0.4 mol geldi mi? Evet hocam. Pek yok. 0.12'ymiş tamam. 12 bölü 30'dan 0.4 mol geldi. Şimdi 1'e 3,5 sa 0.4 mol harcarsam bunun 4 katını aldığımda 1.4 mol yapar mı arkadaşlar? Daha doğrusu 4 katını al, yarıya böl. Tamam, 10'a böl, özür. 10'a böl 1.4 çıkar. Peki 1'den 2 oluşuyorsa 0.4'ten 0.8 mol oluştu mu? Buradan da 1'den 3 oluşuyorsa 0.4'ten 1.2 mol oluştu mu? Evet hocam, bak ne yaptık? Birisini buldum, diğerlerine geçiş yaptım. Nereden? Katsayılardan. Peki bundan sonra bana sorulana geçiyorum şimdi. Oksijen gazının ortalama harcanma hızı. Hemen buluyorum. RO2 ne kadar harcadın? 1.4 bölü Ne cinsinden? Dakika. Adam süreyi ne vermiş? Saniye. 30 saniye kaç dakika? 0.5. Bir sayıyı 0.5'e bölmek demek 2 ile çarpmak demektir. 2.8 mol bölü dakika çıkar. Devam. Bir de neyi sormuş? Karbondioksiti. RCO2 eşittir 0.8 bölü, tabii ki şunun önünde eksi olacak, unutmayın, tamam mı? Eksi 2.8. 0.8 bölü yine dakika 0.5, o da eşittir artı 1.6 mol bölü dakika çıkacaktır. Tamam. Peki soru ne diyormuş bakalım. Birinci tepkimede 46 gram sodyum katısı 30 saniyede harcanırken ikinci tepkimede 40 gram kalsiyum katısı 120 saniyede harcanmaktadır. Buna göre birinci tepkimedeki H2 gazının ortalama oluşma hızı ikinci tepkimedeki H2 gazının ortalama oluşma hızının kaç katıdır? Yapacağımız iş sodyumun molünü bul, sonra H2'nin molüne geç, sonra H2'nin hızını bul. Birinci tepkimedeki H2'nin ortalama oluşma hızını. Aynı şeyi ikinci tepkime içinde yap. Nereden başlıyorum? Mol sayısından başlıyorum. N sodyum eşittir. Kaç gram? 46 bölü MA'sı 23 verilmiş. Kaç mol yaptı? 2. Geldim şimdi buraya. 1 mol harcandığında yarım mol hidrojen gazı oluşuyorsa 2 mol harcandığında 1 mol hidrojen gazı oluşur mu? Evet. Peki şimdi o zaman RH2'yi yazıyorum. RH2 kaç mol oluştu? 1 bölü. Kaç saniyede? 30 saniyede. İster aşağıya 30 yaz, ister dakikaya çevir. Çünkü oranlayacağız ya, gidecek sonuçta arkadaşlar. Bence burayı dakikaya çevirelim. 0.5 o da eşittir kaç çıktı? 2 mol bölü dakika çıktı. Bu birinci tepkime. Geldim şimdi ikinci tepkimeye. Kalsiyum mol sayısını buluyorum. 40 bölü 40'tan kaç mol yapar arkadaşlar? 1. Peki 1 molünden 1 mol oluşmuyor mu? Evet. Peki 1 molünden 1 mol oluştuğuna göre zaten 1 mol H2 oluştu. Bak mol sayıları eşit çıktı ama zamanlar farklı. Ha, o zaman bunun hızını buluyorum şimdi. İkincideki hız RH2 eşittir 1 bölü 120 saniye. Yani 2 dakika. Mol 1 bölü 2 mol bölü dakika geldi. Buna göre R1 bölü R2 diyecek olursak 2 bölü 1 bölü 2'den o da eşittir ne çıkar arkadaşlar? 4 çıkar. Ne deriz biz burada? Birinci tepkime, birinci tepkimenin hızı ikinci tepkimenin 4 katıdır diyebilirsiniz. Tamam. Evet. Geldik başka bir sorumuza. Son sorumuza. Burayla ilgili. Katsayılarla orantılamayla ilgili. Yukarıda verilen tepkimede ilk 30 saniye içerisinde normal koşullarda 8.96 litre hacim kaplayan HCl gazı harcanmıştır. Buna göre oksijen gazının ortalama harcanma hızı ile H2O gazının ortalama oluşma hızı kaç mol bölü dakikadır? Şimdi katsayılardan yorum yapıyorum. Buradan 4 mol harcandığında buradan 1 mol harcanır. Buradan 2 mol oluşur. Bundan da 2 mol oluşur. Önlerine artı koyduk, önlerine eksi koyduk.
Şimdi buradaki katsayılara göre yorumladım. Şimdi soruya geçiyorum. NK'da 8.96 kaç mol yapar? 22.4 litre kaç mol yapıyordu? 1 mol yapıyordu değil mi? 8.96 litreye x dersen x buradan kaç çıkacaktır? 0.4. Getir buraya koy. Şimdi buradan 0.4 harcarsan o zaman bundan 0.1 harcayacaksın. Bundan ise bak 4'e 2. O zaman 0.4'e 0.2 bundan oluşacak. 0.2 de bundan oluşacak. Şimdi bunların hızlarına geçiyorum. RO2 eşittir. Ne cinsinden sormuş? Mol bölü dakika. O zaman kaç mol oluştu? Kaç mol harcandı özür? 0.1 bölü dakika 30 saniye 0.5. 0.1 bölü 0.5'te ne yapar? 0.2 yapar gençler. Peki R neyi sormuş bir de H2O'yu. Bulalım hemen. R H2O eşittir 0.2 bölü 0.5. Evet, sonuçta 30 saniye içerisinde gerçekleşiyor. O da eşittir 0.4. Cins ne? Birim ne daha doğrusu? Mol bölü dakika, mol bölü dakika oldu diyoruz. Ve videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Hızla devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın. Görüşmek üzere.